Şu lanet yaptığım ed editli fotoğrafımı kaldırıp Angels Protos One üç Christmas Upgrade oyunundan kendime aynı buna benzer tatlı tatlı fotoğraflar çekip yapacağım arkadaşlar. Hemen girelim o zaman. Hemen başlayalım. Bak bu yer gerçekten olsaydı mükemmel olurdu çünkü ben buradan çekerdim herhalde. Çünkü çok sevdim. <laughs> Evet, girdik oyuna. Şarkı var mı? Tamam, kapattık.
You know Dasher and Dancer and Prancer and Vixen, Comet and Cupid and
Şarkıyı dinleyin diye böyle yapacağım.
But do you recall the most famous reindeer of all? Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then all the reindeer loved him, and they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then all the reindeer loved him, and they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. You'll go down in history. You'll go down in history.
Evet, şimdi sesini alabilirim. Çünkü o şarkı kesinlikle şu anda arkada altta bir sürü <laughs> Söyleyemedim işte. Bir sürü şarkı çıkacak, bu yüzden açmadım diğer şarkı. Şu an bir sürü şarkı çıkacak, telif falan yeriz. Maalesef evet, telif falan yeriz. Şarkıyı aç demeyin çünkü telif yemek istemiyorum. Anladınız mı? Şimdi bakayım yukarıya. Burayı bilmiyorum. Christmas yeriymiş. Dur. Yukarıya bakacağım. Aa! Dur ama gezelim burayı bir. Anlamadım. En son şeyde izledim ama bu kadar da izlemedim. Introlarının nerede yapıldığını aa, kaydıra kaydıra izledim aslında. Ana. Bu ne? Aa, bu çok tatlı. Kurdele çok tatlı. Bak şu top çok tatlı. Alamadım. Şu çok tatlı. Hemen almak istiyorum. Koşa koşa. yedi bir yedi oh. yetmiş dakika aldım, şaka şaka. Hemen alayım. Alayım. Aldım. Çok tatlı. Ama çok tatlı oldu. Mükemmel oldum. Herkes kıskansın beni. Merry Christmas'a girmeyeceğim çünkü bence saçmadır. Burada telefon var. <laughs> Çok iyi. <laughs> Ama gerçekten böyle olmak isterdim. Sarı saçlı olmak isterdim. Maalesef kahverengi saçlıyım ve kendimden nefret etmiyorum. Bence çok güzel. Merhaba Kate. Kedi. <laughs> Allah'ım ya. Beynime gelen şeye bak. Rusların hepsi sarı saçlı mavi gözlü. Ha ne? Türkler bile Ruslu, bazen Ruslularla evlenebiliyor. Niye biliyor musunuz? Anam. Dede gelme, video geldim. <laughs> Bir sürü kişi oynadığı için oyun çok fazla kasıyor. Ciddi kasıyor ya. Aa, dede hayır, dede, dede hayır.
Fıstık.
Dede hayır.
Dede geldi.
Hayır. Ama videodayım.
Geldi. Kimdir?
Kim kimse?
Kim?
<laughs> Videodayım.
Söyle.
Neyse arkadaşlar şimdi.
Dersin saati geldi.
Hayır, saat ikide başlıyor. Merhaba köpekçik. Ama bunu kaç Eylül yapmıştı? Hayır.
Burada, burada Eylül Gacı yapmıştı. Gördüm kanalı. Eylül Gacı yapmıştı. Bana abone Eylül Gacı bu arada. Onun kanalına abone olun. O da <laughs> benim ama neyse. Şimdi iki kanaldan da aynısını yapmak istemediğim için. Abone olmak için değil. Vallahi hesap kasmak için değil. Pembe <laughs> burun nedir ya? Dur. Gel kanka fotoğrafı çekelim. Sen bizim sen bizim her şeyimizsin. Ne? Rezil ettiniz beni kız. Odada çekmek çok saçma. Ha dur. Tamam. Tamam. Hayır pembe burun dur. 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 Lan kız salak mısın? Dursana. Ya gel buraya. Salak kız. Fotoğraf çekecek. Neyse ben kankamla çekeyim. Kankam var benim ayıp kankam. Sizin gibi delilerle uğraşmayız. Sonra başımdan iş alırım. <laughs> Banlar bizi Roblox. Hiç uğraşamam o zaman. Moni, Moni. <laughs> Ama burası çok tatlı. Pembiş burun neredesin? Gitti kız salak. Şurada çekeceğim. Ne? Bu konser.
There's something stirring, something crackling like firewood. A certain spirit that is lighting up the neighborhood. I think it's time for the timeless time of the year, time of the year. You bundle up, got a blizzard coming on the way. The family fighting like they do, 'cause it's the holidays. And every memory you're holding in your heart is alive once more right here. We can make it, you remember when life was good. Just watching the snow.